Merhabalar, E N S Yayınları onuncu sınıf fizik konu anlatımında bendeniz Özgür Hoca ile yine berabersiniz arkadaşlar. Ee, lambalı devrelerdeyiz. Şimdi lambanın yaptığı şeyin elektrik enerjisini ısı ve ışık enerjisine dönüştürmek olduğunu söylemiştik. Şimdi ısı kısmını ısıl güç olarak düşünebilirsiniz ama ışık kısmında e, biz lambanın parlaklığının nelere bağlı olduğunu konuşacağız bu kısımda yalnızca. Takdir edersiniz ki o kısmında da ne kadar fazla güç harcıyorsa lambamız o kadar parlaktır diyoruz ve hemen başlıyoruz. Şimdi bir lambanın parlaklığı onun elektriksel gücüyle doğru orantılıdır. Bu ifadeyi kulağımıza küpe yaptık. Günlük yaşamda kullandığımız lambaların üzerinde on watt, on beş watt, otuz watt gibi birim zamanda açığa çıkan ışık enerjisi yani elektriksel güç miktarları yazar. Bu güç değerleri lambaların ışık şiddetini ve parlaklığını belirtir. Lambaların parlaklığı bağlanma şekline ve uçlar arasındaki potansiyel farka bağlıdır. Çünkü formülü üzerinden konuşabiliriz bunu. Şimdi siz de e, direnci R olan bir lamba varsa onun parlaklığı yani gücünü yorumlamak istiyorsanız arkadaşlar, iki farklı lambanın e, parlaklığını kıyaslayacaksanız şayet o lambalar özdeşse onların dirençleri aynı olacak özdeşse. O zaman voltlarının e, kareleri yani voltajları, potansiyel farkları direkt onların parlaklıkları oranının bulunmasını sağlayacak. Elektrik devrelerinde lambaların yerleri değiştirilerek veya devrede bulunan anahtar açıp kapatılarak lambaların parlaklıkları değiştirilebilir. Şimdi e, anahtarların o açılıp kapatılması devre akımını değiştireceği için lambanın parlaklığını belki değiştirebilir, belki değiştirmeyebilir. Burada bu sorularımız için bir ön hazırlık ifadesi kullandık. Ee, şimdi sizden istediğim bu peş peşe gelen sorulara şöyle beraber bakalım. Bakın e, birinci destek sorumuzu ben hepsi seri olacak şekilde hazırladım ve bu en son kurduğum şu cümlenin açıklaması olduğunu vurgulayayım. Okuyalım önce. Elektrik devrelerinde lambaların yerleri değiştirilerek veya devrede bulunan anahtar açıp kapatılarak lambaların parlaklıkları değiştirilebilir. Ve sizden soruda bunun yorumunu ister. Lamba parlaklıklarının kıyaslanması değişimin nasıl olduğunu belirtilmesi için onların güçlerine bakacağız. Yani üçü bakın seri burada. Anahtarı kapat ne oluyor diyor. Üçü paralel, anahtarı kapat ne oluyor diyor.
Ve biraz daha kalabalık, bunların parlaklıklarını sırala diyor sana soruda. Hani sonrasında da e, nasıl ki dirençler böyle değişik bağlanıyordu. Eşdeğer direnci bulmak için biz devrenin eşdeğerini çiziyorduk bu noktalama metodundan faydalanarak. Bu soruda e, o mantığı kullanmak için geliştirilmiş olan bir soru tarzı. Hemen başlayalım. Şimdi e, seri bağlı özdeş lambalar toplam pil gerilimini eşit oranda paylaşarak aynı parlaklıkta yanarlar. Bilgilendirme yaptım sizler için. Sonra anahtar kapatılırsa parlaklıklar nasıl değişir? Şimdi sizden ricam, devrenin bir ilk haline bakın, anahtar varsa bir soruda ve anahtar kapatıldıktan sonra son halini lütfen çizin. Devrenin ilk hali zaten göründüğü gibi ama ikinci halinde M anahtarını kapattığınızda M kısa devre olacağı için M artık yanmaz ve anahtar kapatıldığında son durumda bizim devremizin şekli şu hale dönüşmüş olur. Sebebi, bunu kapatırsan anahtar onun kısa devre olmasına neden olur. O yüzden son halinde M'yi çizmedim. Son halini tespit ettiğine göre burada artık o anahtarı bir görme. Pilinde altı voltluk unutma. Yukarıda verdiğim bilgiyi kullan. Bunu soruyu hızlı çözmek için yap. Özdeşmiş bunlar. Toplam pil gerilimini eşit paylaşır. Ne zaman? Birbirlerine seri bağlarsa. O zaman altıyı eşit paylaştırırsan iki V, iki V, iki V mi? Son halinde yine seri ve özdeş lambalar. E, üç V, üç V mi paylaşır? Parlaklık güçle orantılıydı. Güç V kare bölü R idi. O zaman K, V, L ve M için arkadaşlar K'nin voltajı iki iken ne oldu? üç oldu. Yani parlaklığı artar. L'nin iki iken üç oldu. Parlaklığı artar. M lambasıysa arkadaşlar o da ışık vermez. Sanırım anlatabildim. Geçiyorum hemen. Şimdi aynı mantığı bunda yapacağım. Bilgilendirme lafıma bakın önce. Paralel bağlı özdeş lambalardan aynı şiddette akım geçtiği için aynı parlaklıkta yanarlar. Özdeş lamba vurgusuna dikkat edin. Özdeş olmazsa ne olacak? Onu da birazdan örnekte göreceğiz beraber. Şimdi e, devrenin ilk hali. Devrenin ilk hali ne oluyor? K devre dışı. Değil mi? Anahtar açık olduğu için. Devrenin son halinde ise K var.
Anahtarı kapattın ya son hali için. M ve L var. Son hali de bu. Şimdi bak. V ya. Paralellerin voltları aynıydı. Pil V ya. Paralellerin voltları aynıydı. E sonuç K, L ve M için K lambası anahtar açıkken yanmıyordu. Anahtarı kapattın, yanmaya başladı. K o zaman ışık vermeye başlar. L ve M'nin parlaklıkları ise onlar hali hazırda ışık veriyor ya, o değişim işte parlaklığını artırır azaltır ya da hiçbir şey yapmaz değişmez şeklinde yorum yapman bekleniyor senden. Cevabımız K ışık verir, L ve M'nin parlaklığı değişmez. Diğer örneğimiz yine bilgilendirme ifademiz var. Konu anlatımını yapabilmek için bu tarzda hazırladım ben sorularımı sizler için. Özdeş lambalardan oluşturulmuş bir devrede en parlak lamba üzerinden ana kol akımı geçen, yani üretece seri bağlı olan lambadır. Kafadan K en parlak. E şimdi parlaklık I kare çarpı R ya da V kare çarpı V kare bölü R idi ya. Şuradan daha kolay gidersin. Lambaların özdeş olduğuna göre lambaların dirençleri aynı. O zaman akımlarının sıralaması onların güçleri yani parlaklıkları sıralamasıdır. E burada e, şöyle geldin. Baksana burada iki R'den geçiyor. R R'den iki R. I geçiyor olsa alttakiyle paralel olduğu için I R çarpımı aynı olacak. E o zaman bundan iki I geçmeli. R ya bunun direnci. Bir noktaya gelen akım o noktadan çıkan akımlar toplamına eşit olduğuna göre bundan da üç I geçecek. Yukarıda verdiğim bilgilendirmeyi açıklamış oldum sana. En parlak ana kol akımı geçtiği için K yanar. O zaman parlaklıkları sıralaması K büyüktür arkadaşlar. E, N büyüktür. L ve M'den de aynı akım geçiyor seri bağlı olduğu için. O nedenle onların parlaklıkları birbirlerine eşittir. Özdeş lambalarla hazırlanan şekildeki devrede en parlak yanan lamba hangisidir? Şimdi eşdeğerini çizelim hemen bunun. Bunun içinde pilin uçlarına A ve B dedik. Şimdi e, bu B harfi buraya kadar gider boş olduğu için. A harfi daha fazla gidemiyor. Sebebi arkadaşlar, sebebi e, karşısına direnç geldiği için harf değişmesi lazım. C oldu. C daha fazla gidemiyor. Harf değişmesi lazım. D oldu. O zaman biz A ve B noktaları arasına C ve D noktalarını yerleştirmiş durumdayız. Şurayı birazcık açık mesafeli yazalım. Evet. Taşıyalım. Şimdi şu an görünüyor zaten cevap da. Bir kere uzun yoldan anlatayım. Sonra pratiğini göstereceğim. A B arasında T var. A B arasında T var. Bitti. A C arasında X var.
B C arasında W var. B C arasında W. C D arasında Y ve son lambamız D B arasında Z. Bu. Ve bunlar A B arasındaki şu üretece bağlanmış durumda. Şimdi özdeş lambalarla hazırlanan şekildeki devrede en parlak yanan lamba hangisidir sorusunun cevabı. Lütfen bakın arkadaşlar. En kalabalık yerden başlayayım. Şimdi şundan geçen akım I ise bundan geçen akım da i'dir. O yüzden burası iki i'dir. E burası da üç i'dir. üç I R bu, iki I R bu, beş I R oluyor. O zaman bu da direnci aynı olduğu için T lambasından geçen akım beş i'dir. Sonuç en parlak yanan T, sonra X, sonra W, Y ve Z'nin parlaklıkları da birbirine eşittir. Pratiklik ne burada? Şimdi devrede iki kural geçerli. Bir, bir önceki çözdüğüm sorudaki gibi üzerinden ana kol akımı geçen, yani üretece seri olan lamba varsa en parlak o yanar. Yoksa bakacağın şey üretece paralel lamba var mı? Yani uçlarında üreticinin hangi harfler var? A B. İki ucuna A B harfi gelen lamba üretece paraleldir. En parlak yanan lamba odur. O da yoksa bir önceki soruda şöyle, e, gerçi bunda şey yapmışız. E, nedir? Şu çözüm yolunda yaptığım gibi bir önceki soruda da aynısını yaparaktan uzatıp anlatmıştım. Akım dağıtırsınız, güçleri üzerinden sıralamayı yaparsınız. Ne zaman? Şimdi seri lamba varsa üretece en parlak o yanar. O yoksa paralel var mı? Üretece paralel olan lamba en parlak yanar. O da yoksa o zaman hesap kitap başlar. Şimdi lamba türlerimiz var değil mi? Günlük hayatta kullandığımız. Eski nesil olanı arkadaşlar tungsten filamanlı lamba. Şimdi o tungsten filamanda olan biten şey ee, bu tungsten metalinden yapılmış direnç ısındığında belli bir sıcaklığın üzerinde etrafa ışık yaymaya başlar. Ee, takdir edersiniz ki ifadede de kullanıyorum ben. Isıya kayıp daha fazla. Kime göre derseniz elbette ki tasarruflu lambalara göre filamanlı lambadaki kayıp daha fazla. O zaman enerji verimliliğini düşünecek olursak bizim gidip e, tasarruflu lambalara, daha çok da L E D ampullere yönelmemiz gerekiyor.
Sorumuza gelelim. Sorumuz iç direnci önemsiz altmış voltluk üretece bağlanmış K L M ve N lambalarının direnç değerleri şekildeki gibidir. Biz lambaların parlaklıklarının ilişkisini bulalım diyor bize. Ve şunu söylemiştim. Özdeş demezse ne yapacağız kısmı şimdi başlıyor. Formülümüz arkadaşlar, özdeş değilse lambalarımız I kare R'den gitmekte fayda var. Formülümüz P eşit I kare çarpı R. Şimdi e, direkt şunu söyleyebilirsiniz. En parlak yanan lamba N lambasıdır. Sebep üretici seridir o. Üstünden ana kol akımı geçiyor. N en parlak yanmak zorunda. E şimdi diğerlerini nasıl yapacağız? E şimdi o kısmındayız. K ve L seri. O zaman o ikisinden geçen akım aynıdır. Voltaj formülümüz V eşit I çarpı R idi. Paralellerin voltları aynı olacaktı. Serilerin ise voltları toplanıyordu. İ'leri aynıydı. E şimdi serilerin voltlarını yani I R'lerini topla. iki I, hani I ve R'sinin çarpımı. dört I, I ve R'sinin çarpımı. E sonuç şurasının voltajı ne oldu? E, iki çarpı I artı dört çarpı i'den şu formülden dolayı onları topladın. altı çarpı I oldu. O yüzden bundan iki i geçer. Şuradan da üstten gelen i ile alttan gelen iki i birleşip üç i geçer. I kare R'lerine bakacağız demiştim. Arkadaşlar P K, P L, şu ekranımı düzelteyim. Evet, P L, P M ve P N arkadaşlar. Hazırız. Şimdi akımlar neler oluyor? K ve L için I kare. Şimdi hocam şunu yapmadınız diyebilirsiniz. altmış voltluk pil. Gidip ana kol akımını falan hesaplamadım arkadaşlar. Hani sebep soru da senden sıralama istiyor zaten. Hani tam olarak onların harcadığı güçler ne kadardır deseydi o zaman i'yi bulmak için gidip e, şunu yapardım. V toplam yani V pil eşittir I ana kol çarpı R eşdeğer formülüne başvururdum. V pil yerine altmış voltu yazardım. Şuradaki I ana kol bilinmeyenini hesaplamak için şuraya da eşdeğer direnci bulup yazardım arkadaşlar. Ama sıralama istediği için gerek olmadığını tekrarlamak istiyorum. Biz oransal olarak bulduk şu an.
P M akımı iki I, onun karesinden ne geldi? dört i kare. N'nin dokuz i kare oldu karesinden. Şimdi dirençlerle de çarpacak olursak biz K için arkadaşlar iki, L için dört, M için üç ve N için direnç değeri iki. Çarptınız. E, kat sayılarına bakın sadece iki. Kat sayısı hani i'nin kat sayısı bir çarpı dörtten dört. E, dört çarpı üçten on iki ve on sekiz. Sorumuzun cevabı P N büyüktür, P M büyüktür, P L büyüktür, P K şeklindedir. Diğer örneğimiz özdeş denilmiş. Bu bizim için hayli önemli. Ee, daha sonra devre şekil ikideki hale getiriliyor. En başında demiştik ya, ya anahtarı aç kapat ya da lambaların yerlerini değiştir diye. Burada lambaların yerlerini değiştirerek tekrardan bir bağlantı sağlanmış. Ee, ilk halden son hale, ilk halden son hale parlaklık nasıl değişti diyor. Şimdi şöyle bakın. Ee, biz burada şu ikisinden aynı akımın geçip sonra I, I, bundan iki I geçtiğini biliyoruz. Pilimiz bizim arkadaşlar üç V'lik olsa şunlar paralel olduğu için aynı olur I R'leri. Diğeri iki I R olduğu için iki V olur. Toplamda üç V'yi paylaştırmış oldunuz. üç V'lik pil aynı. Burada da bağlı. Paralel olduğu için burası üç V. Sonra en başında anlatmıştım. Hani serilerde pilin voltajını o uçlar arasındaki voltajı eşit paylaştırıyordun özdeş lambalarda. bir buçuk bir buçuk oldu. Sonuç, parlaklıklar özdeş lambalarda R'ler aynı olduğu için voltajlara bakılarak sıralanır. Kareleriyle doğru orantılıdır. K'nin voltajı iki iken bir buçuğa düştü. K'nin parlaklığı azaldı. Azaldı diye uzun uzun yazmıyorum. Aşağı doğru ok çizdim. L'nin arkadaşlar voltajı V idi. L'ninki bir buçuk oldu. O yüzden arttı. M'nin voltajı V idi. üç V oldu. O yüzden M'nin parlaklığı da artmış oldu sevgili gençler. Şimdi e, buradaki kıyaslamada bakmanız istenilen şey birden fazla pil varsa lamba parlaklığının nasıl konuşulması gerektiği. Şu ikisi besliyorlar ve aynı yönde akım sağlıyorlar. O zaman toplam voltaj burada iki V X'i besliyor. Bundaysa bunlar şöyle bakarsanız hani A, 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 B, B, B paralel bağlı olduğu için Y'nin voltajı V'ye kadar olacak. Lakin şu sonuncusunda şu ikisi birbirlerine ters çalıştığı için toplam voltaj sıfır olacak. Toplam voltajın sıfır olması Akımın olmaması anlamına gelir. Yani Z lambası ışık vermez. En parlak X yanar. E, sonrasında Y, Z ise ışık vermez. Parlaklıkları sıralaması için bunu söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, her zaman söylediğimiz gibi konu anlatımımızı tamamladık. Bilgi yeni edinildiğinde bunun pekiştirilmesi ve kalıcılığının sağlanması için sizin ekstradan soru çözmeniz kesinlikle gerekli olan davranış şekli. Ne yapıyoruz? Bizim defter kitabımızdan hafta sonu ödevi ve konu kavrama testlerini çözüyoruz. Ayrıca özellikle bırakmış olduğum destek soruları da var. Onları da zaten çözeceksiniz. Okul kitabınızı da çözeceksiniz ve e, kitabımızın işleyişinde de e, incelediğiniz, bildiğiniz gibi arkadaşlar her sekiz haftada bir yazılı hazırlık çalışmalarımız var. Onun videosu da e, direkt YouTube kanalımızda mevcut. sekizinci hafta yazılı çalışmalarını çözmeyi ve çözemediklerinizi videodan incelemeyi ihmal etmiyorsunuz. Hepinize iyi çalışmalar.